Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ender. Türkçe Takıntılı Oyunculardan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Sayıl var. Merhaba Sayıl.
Merhaba. Aşağı yok.
Aşağıdaki chestleri ben bir türlü bulamıyorum ha. Ben yukarıdakine dalıyorum.
Aşağı yok.
Benim kanalımın adını ver. Ya da boş ver. 2 1 başla.
Ah fuck you.
Taş kılıç, set, taş kılıç.
Elmas taş kılıç. Elmas taş kılıç.
Ben set buldum, üstüne taş kılıç buldum.
Fuck you bebek, fuck you. Fuck you bebek.
Neredesin?
Orta. Toygar yanına gel. Gel gel.
Lan alamadım gitti şunları, bir dakika.
Abi gel şuraya bak.
Geliyorsan gel abi, ben millet alıyorum burada.
Biz ne yapıyoruz? Diamond var mı diamond?
Ne arar? Diamond yok da şu anda. Mal. Öleceği zaman chest açan bir mal. Beyinsiz. Tamam, set gibi bir şeyim. Ortaya geliyorum.
Çabuk.
Hı, suya düştüm. Toygar'ı dalacağım. Hiç affetmek yok vallahi.
Bizde var.
Hiç umurumda değil.
Sakın ben sakın sakın 3 eldir oynasın küserim. Allah belanı versin küserim bak.
Nerede o, nerede?
Yanımda.
Küsme vallahi, hiç umurumda değil kardeşim.
Ha gel. Sakın daha mı öperim.
Gel sana veriyorum, gel. Al zırh. Al, ona verme, ona verme.
Ona bir şey olmaz. Adam geldi lan. Şşş.
Tamam. Abi dalmak istiyorum ben buna. Benim arkadaşım falan değil ya.
Sakın dalma dalma. Ben sana dalarım.
Ya bana ne abi?
Dalarım bak.
Sen de takım değilim o zaman. Zırhımı geri ver, gidiyorum.
Öyle yapma, hadi hadi oyna hadi hadi.
Oğlum şuna koy, ipnelik yapar abi bu.
Oyun sonunda yapmıyor oğlum, 3 aydır oynuyorum.
3 aydır.
3 eldir eldir. 3 eldir oynuyoruz.
Sanki oyun sonuna kadar kaldı da ezikler.
Evet. Demin öyleydik. 3 kişi kaldık ama siktik.
Yalnız öldürebilirim. Sağım solum belli olmaz.
Öldürme sakın.
Kılıç yok mu? Yok.
Diamond.
Aa, demir set gibi bir şey.
Şşş.
Alın onu, onu alın.
Hiç vurdum. Aha sıkıştırdım. Aha aldım.
Gel gel sana set vereyim, gel daha iyi set vereceğim. Şu Toygar itini at. Yanıma gel.
Dur al bu toylara.
Dur sana demir set veriyorum, gel.
Bu toyları.
Al.
Ver. Al kılıç onu. Tamam. Güzel abi. İyi gidiyoruz.
Al bu senin zırhın.
El bizde.
Altını da ona ver. Altını ona ver. Demiri sen kullan.
Tamam hadi yürü. Altın al. Çocuğu beslerken.
Adamı almamışsınız. Allah belanızı versin. Size bir görev verdik.
Adamı aldık lan. Kestim adamı.
Ha o sen miydin? Özür dilerim.
Ah Fraps atsaydım keşke. Ah.
Okun var mı okun?
Yok abi. Toygar oyundan çıkma seri video alacağız. Amına koyarım bak ha. Ender düştü. Ender ses vermiyor.
Vermek istemiyorum. Ay!
Vermiyor.
Dalı oğlum şunu bir koyasım geliyor var ya.
Abi yapma yapma. Küserim vallahi küserim. İyi bir lan.
Küs. Küs. Neredesin? İyi biri. Skype'da göreceğiz.
Skype yok ki.
Kursun amına koyayım. Kaç yaşında?
16'ymış.
İyi. Demir ya da bir şey yapacak bir şeyiniz varsa yapın. Crafting table var burada. Bir bakıyorum envanterime zırt pırt. Alışkanlık geldi. Neredesiniz?
Fşa.
Aa, dalıyorum vallahi kusura bakma ama.
Daha ben sana da alacağım valla.
Tamam lan.
Yapma oğlum yapma öyle. Yapma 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 yapma. Üçlü bomba.
İbne. Tamam gelin gelin. Her oyun bizde sayılır zaten. Biraz daha dolanak. Aa, adam var. Bak küfür etme. Sen bana bir daha desene öyle bir şey. Adama dalmazsam şerefsizim.
Kim? Ne diyeyim ben sana?
Kim? Kim de? Desene bir, yiyorsa benim ismimi ver. Tamam.
Sana kim koydu?
Tamam gel lan. Nerede o?
Yapma yapma. Dalarım vallahi dalarım. Yapma. Takılıyoruz burada.
İkinizi tek alırım lan. Amcığın gibi mi? Neyse. Almam lan, şaka yaptım. Gel hadi, neredesiniz? Üf, ben sizle oynamıyorum ya. Ne bok yersin?
Ya geliyoruz. Geliyoruz. Gidiyorum kendi başına öleceğim. Gebereceğim.
Öleyim gebereyim.
Lan o kadar Türkiye takım oğlum, hepsi beni aldattı şerefsizin çocukları. Ben burada var ya taş kılıçla diamond kılıçlıyı aldım, haberin var mı?
Biz aldatmıyoruz.
Yar yar.
3 eldir oynuyoruz. Ender nereye gidiyorsun Ender?
Ortadayım.
Adnan 92.
Şurada yukarıda kulübe gibi bir yer var. Bence gitmemişlerdir, bir bakayım. Keser yenilenene kadar burada takılalım. Emir açık mı la? Ya çıkmaktan nefret ediyorum. Fuck you. Fuck you. And fuck you.
Ya Ender sen ne yapıyorsun birader ya?
Abi sana ne ya? Takılıyorum ben. Beni benimle bırak ya. Beni benimle.
Ölürsen benden değil sikerim.
Ölürsem senden değil tabi. Sana ne abi?
Yukarı çıkmış gerizekalı. Buk yapmaya çalışıyor Kamil.
Hayır. Ya tuzakmış amına koy. Fuck you, okay?
Fuck you okay.
Tuzakta kaldım diyorum.
Bize ne?
Yardım etseniz, oltalasam filan.
Bana ne?
Ya al işte ya, bok da olmuyor.
Ben dedim seni seninle bıraktım yani. Seni seninle bıraktım ben o derece.
<laughs> Ya. Abi. Tamam abi, ben bug'ımı yaparım abi. Gelmeyin. İstemez, yardımınıza ihtiyacım yok. Bug yapmaya çalışırken yok abi yok, ben kaldım burada.
Geçmiş olsun.
Sayıl yardım eder bir insan.
Seni seninle bıraktım oğlum ben.
Abi abi Allah rızası için gel ya. Lan hadi.
Bana ne? Seni seninle.
Seni bekliyorum.
Yok.
Yemeğim de yok.
Bana ne?
Oğlum bak, çıkarsam o adamı öldürmezsem şerefsizim.
Sesin gelmiyor şu an.
Ne?
Sesin gelmiyor.
Şimdi?
Alo. Geliyor.
Abi gel yardım et lan.
Bana ne?
Tamam ipne öyle olsun.
Neredesin ki sen?
Ya o çitli yerde sıkıştım diyorum, anlamıyormuşsun.
Aha adam. Epik bir kapışma. Allah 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 Allah.
Geçtim tamam.
Bizim tuzağa düşmüş ha. Gemi var ya, girmiştik ya oraya mal gibi.
Çıktım lan tuzaktan. Tuzak gibi bir şeymiş ama kılıcı var.
Gel gel, tuzağa düştüğümüz gemiye gel.
Gelmiyorum lan.
Demir set. Demir setli lan.
Açlıktan öleceğim. Gebersin.
Aman tuzağa düştü.
Açım, yemeğim yok la. Can dolmayacak. Dur bekleyeyim, can dolsun. Al işte, can da dolmayacak şu an. 2,5 can yok. Gel yemek ver.
Abi dur, şu kapışıyor adamı görsen var ya. Aha içeri girdim. Aldım be.
Nasıl çıkacaksın?
Gel bak bir.
Gelemem.
Bak abin demir set oldu bak.
Ha dur, biz bu mağaradan girmiştik değil mi gemiye gelirken? Al işte ya. Tuzak tuzak tuzak. Abi bıktım ya. Ya. Tuzaktan çıktım, gene tuzağa girdim. Hah be. Abi bu ne ya? Bak yapa yapa artık bir hal oldum. Artık MCSG'nin tuzakları da işlemiyor bize.
O da kaldı tuzakta, o da tuzağa girdi. Tuzakta akarken
Tamam, öldür onu orada.
ben de tuzağa girdim. Aa çıktım. Çıktım.
Size doğru geliyorum. Gelirsem ikinizi de sikmezsem görürsünüz. Aa geldim. Gemiye geldim.
Neredesin?
Ama bu kere orası gemi değil. Geliyorum.
Aa geldi gel.
Nerede o Torgay? Torgay mıdır? Yemek verin, yemek.
Al. Al al. Bak sana doğru geliyor.
Oha. <laughs> Ya. Gülüşe bak, gülüşe. Oş. Oğlum bak, o canım az sikeceğim ha. Demir itemi var mı bana?
Oğlum.
Baksana bir. İpneye verdin yoksa.
Salak sadece göğüslük verdim. Başka bir şey vermedim.
Fuck you. En iyi itemleri bana veriyorsun. Hadi gel gidelim ortaya. Gel.
Aa iki tane daha.
Kimin?
Benim.
Git kılıç yaparız.
Akanze.
Ne bok yiyeceğiz? Yukarı nasıl çıkacağız?
Ben gidiyorum vallahi benim.
Aha gel Tor, gel buraya, gel gel gel.
Keserim.
Gel buraya. Babana gel. Şaka yapıyorum, <laughs> şaka şaka. <laughs>
Senden her şey beklenir oğlum.
Oğlum sikerim valla. Boşuma gelirse sikerim.
Deathmatch'te kötü sikeceğim yalnız ikinizi.
3 kişi kaldık zaten.
Orta nerede?
Yalnız var ya, bu el bizde. Gelen malsınız la.
Sınız değil, sın.
Kim mal? O geliyor arkamda.
Sen de niye Hunger Games oynuyorum lan? 9 kişiyi bir elde aldın mı sen hiç? Hem de 42 kişilik map'te.
Hayır ama 7 kişiyi aldım. 7 kişiyi aldım. Bir elde aldım 7 kişiyi.
9 kişi aldım ben tek maçta.
Olsun, ben 7 kişiyi aldım, yeter o bana.
Ben tek başıma aldım.
Olsun.
Adam ol.
Çubuk var mı çubuk?
Hatta ne 9'u, bir dakika, 10 kişi 11 kişi falan aldım ben. Bir maçta 453 puan yaptım.
Ekran. Bana biri vurdu.
İnşallah ölürsün, amin. Ölüyorsun.
Allah ekber. Daldım.
Geber lan. Siker seni. Pointler benimdir.
Adamı sikerken ben. Aa sana vurdum. Hadi Ender sen bir tane vuruş. Olmadı. Kovalayın siz orta benim.
Tamam, sen kılıcını yap da. Bunu niye kovalayayım? Chest'lerde olacak, ben mal mıyım?
<laughs>
İpne, sen kendini akıllı mı sanıyorsun? Demir setsin zaten. Ne kadar demir item çıkarsa benimdir. Okey mi?
Abi tamam, bir şey demedik, Allah Allah.
Hadi ya, bu da 22 saniye bir bitmedi gitti.
Ben Frans'ı açayım da.
Diamond kılıcını yaptın mı?
Yaptım. Ender var ya, bundan sonraki tüm eller bizim, ben sana söyleyeyim ha.
Neden?
3 kişiyiz oğlum.
Toygar'ın ne zaman nereye gireceğini nereden biliyorsun?
Çıkmayacak o, göreceğim.
Hadi ya, 3, 2, 1. Of, set.
Diamond. Dakika bir gol.
Bana veriyorsun yalnız.
Tabii kime vereceğim başka, geri zekalı.
Dur, pantolon, demir pantolon lazım.
Hop. Kim öldü? Aa, Toygar aldı. Oo, seksi.
Toygar'ı alalım şimdi.
Dur kapışacağız.
Toygar'ı alacağız ama. İlk. İlk onu sikelim.
Tamam sikeyim. Bekle sen. Diamond var mı sende?
Yok işte, yok. Chest'lerin yerini bulamadım.
Ben bir tane var bende. Bunu.
Neyse tamam, el bende, merak etmeyin.
Ha yarramiye sende. Git herif. Al boşver. Yay var mı onu söyle.
Yok işte, yok. Ya ok versene biraz.
Yay ver, ok verin.
Ha varmış, gel. Attım, sen de ok ver.
Ya piç. Al böyle sana böyle 6 tane. Al.
Golden Apple da ver.
Tamam bekle. Al.
Tamam. Sen, herkes tek kapışıyor.
Hayır hayır, ilk onu dalıyoruz sonra biz kapışıyoruz hadi. Nerede o? Ha.
Ben Golden Apple'ımı yemedim daha. Var. İlk ona dalıyoruz yalnız. Ben sana dalmış gibi yapayım.
Tamam. Sen aldın piç. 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 Öl lan. Ben öleceğim. Okum bitmiyor mu piç? Çarpacağım dur. Dur çarpılıyorum dur. Çarpılıyorum piç.
Aldım. Aldım.
Piç.
<laughs> Aldım.
Çarpıldım. Oç.
Ye, Diamond'a bak gel. Demir kılıcım varmış, ipne niye vermedin?
Yok adamdan düştü.
Şerefsiz.
Vallahi adamdan düştü.
Yeah. Adam olun oğlum.
<laughs> Ender bir F5'e bas. <laughs> Soyurancı. Ne oldu?
Gecenin kaçı ne bağırıyorsun?
Saat daha bir şey olmaz.
Herkese merhaba. Evet, ne merhabası ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay. Hop.